Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Gülersen Ölürsün'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapacağım be kardeşim? Herkes ihtiyacı olan şey için çabalar. Neden mi vejetaryenim? Ay çok tatlısınız, sizi yerim.
Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun lan?
Tosun abimiz şey mi kırılacak, ne olacak? Yalnız o yükü öyle çevirmek her baba yiğidin harcı değildir.
Eğer sana çok güzelsin dersem bana sakın gerçekten mi diye sorma.
Gerçekten mi?
Çünkü ikinci kez yalan söylemek istemiyorum.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Allah'ını seven şu çocuğun üzerine protein tozu döksün ya. Peki ben şeyim, ona rağmen beni elde edemeyen sen nesin? Fakir. Kafasına mı denk gelecek? İşte hayattaki şansım. Güvenilmez erkek isimleri. Mehmet. Benim ne suçum var ya? Ben evde televizyon izliyorum.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Kız arkadaşıma söz vermiştim. Seni bir gün bile yalnız bırakmayacağım diye.
Ne yazıyor lan orada? Tamam kardeşim, her şey iyi, güzel, hoş da. Eski sevgilinin ismi Abdülletif mi? Ya ismini de geçtim, 1915 doğumlu.
Kiminle görüşüyorum önce?
Ne için sordun hani?
Yok, ben seni tanıyorum da bir şey soracağım sadece.
Tabii sorabilirsin. Zaten tanıyorsun hani.
Pantolonla spor mu yapılır? Amına kodum.
Bu fotoğrafta çok çirkinsin. Iy dedi. O fotoğrafta çok...
Saygılar abi, saygılar.
Kanka Cemcel mi Cercel mi?
Ben Cemcelciyim kanka.
Gençler siz ne diyorsunuz ya?
Abi iki sevgilinin isimlerindeki ilk heceleri birleştirip şip yapıyoruz.
Harbiden mi ya? Yengenle de bizi şiplesene bir bakayım.
Tamam abi, isimleri alalım.
Benim ismim İbrahim, yengenin ismi Neşe.
Hemen yapıyorum. Senin ismin İbrahim, yengemin ismi Neşe.
Biri Yaren, biri Ramazan olsa ne olacak? Onu çok farklı yerlere gidiyor. Neyse geçelim.
Olayın ciddiyetini kavra lan.
Aha, Hint dizisi. Benim tepki vermeme gerek kalmadı. Zaten o verdi tepkiyi. Ya of!
Nerede durdu? Dur. Kartına bak. Tamam. Şu şekilde kamerayı da gösteriyorum. Kartını alıp desteğin arasına bir yere koydum değil mi? Al desteği. Kartları karıştırmanı istiyorum. Ellerim boş. Kartları elime doğru fırlat. Tamam. Sadece birini yakaladım. Seçtiğin kart bu muydu?
Hadi ateistler bunu da açıklasın.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
My mom has the coolest fridge.
Annem en havalı buzdolabına sahip.
Look at that shit.
Şuna bakın. İkinci dolap acaba... Laz oldum lan 2 dakikada. İkinci dolap acaba BİM'e ne zaman gelir? Bana bak be, neler çiziyorlar. Hadi siz çöp adam zor çizersiniz, ben onu da çizemiyorum. Üzgün hissediyorken gördüğüm bu sevimli ayıya bak. Tamam, siyah ekran gelsin de geçelim artık. Artık o saçma videolara o kadar alıştım ki siyah ekran bekliyordum, ayı beklemiyordum. Eşim bir kız çocuğunun olmasını çok istedi. 4 tane mi oldu? Adama bak, sanki halı saha kadrosu kuruyor 7'ye 7. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.